Oo, çay demlenmiş ha?
Mebrure Hanım'ın canı çekmiş de. Size de vereyim mi Şevket Bey?
Taner Bey de içecek mi? Yani baba oğul şöyle karşılıklı çay içerdik.
Taner Bey içmez ki. Kahve yapayım isterseniz.
Hı. Yok sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Ya ben yukarıda bir sürahi kırdım da bir bakabilir misin ona?
Tabii hemen.
Sonun başlangıcı Mebrure Hanım. Sonun başlangıcı.
Ömer abi özellikle inmiyor bence.
Biliyor buradaki yargıcın onu sorguya çekeceğini, ondan inmiyor tabii.
Ay Taner sen sanki merak etmiyorsun.
Kızım fotoğraflar da haber de ortada. Amcamla ablanın suyu ısındı. Bak bana sorarsan bir boşandılar bir kavuştular. Bence o iş oldu bitti.
Çiçek, ablan yandaki köşkten bence buraya transfer olacak artık.
Ya farkında mısın? Artık seni kimse kale almıyor.
Taner'cim.
Taner böyle pembe pembe takılıyorsun da ya Gülru'yla oturup bir kere konuşmadım bile. Ya amcan ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama ablam cephesinde hiçbir değişiklik yok. Onu gayet iyi biliyorum.
Günaydın.
Günaydın. Sor bakalım avukat hanım. Amcam ne yapmaya çalışıyormuş?
Sen iyi misin Mebrure?
Ya şey gibi... Ben biraz halsiz gibiyim ya Ömer.
Ya gerçekten ya. Az önce sorduk iyiyim iyiyim diye tutturdu amca.
Doktora götürelim dedik ama.
Yok yok gerek yok. Bir bakayım ben. Bak bakalım bana Mebrure. Aç bakalım ağzını. Dilini uzat. Uzat dilini biraz daha. Uzat.
Yani grip mevsimi işte.
Pek grip gibi durmuyor.
Ha, ben biliyorum ya, ben üşüttüm biliyorum. Ya geçen gün hatta <laughs> güneş açtı diye ben oturdum bahçede çay içtim. O sırada da bayağı üşümüştüm. Ben nezle oluyorum galiba, o kadar.
Ya iyi de anneciğim böyle olmaz ki. Bir hastaneye gidelim kontrol ettirelim. Neyin var neyin yok öğren.
Ay yok oğlum, ilaçlı bir hafta ilaçsız 7 gün ben biliyorum yok.
Neyse neyse biraz dinlen. Eğer geçmezse dahiliyeci bir arkadaşım var, ona gösteririz, tamam.
Mebrure bak hadi çayını iç. İç. İçin ısınsın.
Mebrure anne sana çay değil ıhlamur iyi gelir.
Hadi ben çıkıyorum. Bir şey olursa ara, tamam.
Tamam.
Ya Çiçek biz de çıkalım mı? Trafiğe kalmayalım.
Geçmiş olsun Mebrure anne. Dinlen bugün tamam.
Mebrure, hadi sen çayını iç. Ben kızlara da söyleyeyim sana bir ıhlamur yapsınlar.
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.